Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi ne yapacağız? Aslında gidip bizim kontrol input'u verdiğimizde bu sisteme, bu sistemi nasıl sürüyoruz, nasıl değerlerini çıkarıyoruz, bir ona bakacağız. Çünkü <clears throat> bir önceki denklemde biz ne yapmıştık? Sadece sistemin kendi response'ını sürmüştük. O yüzden bakın, geliyorum buraya. Şöyle. Öncelikle bir başlık atayım. Control input solution yazacağım buraya. Şöyle. Gideceğim. Sistemimi tekrardan modelleyeceğim burada. Şimdi bakın, normal sistemde neydi bizim ifademiz? X dot dot vardı bir tane. Bir tane 3x dot vardı. Artı bir de 2 x'imiz vardı. Şimdi bakın, normalde şuraya 0 yazmıştık. Şimdi ne yapacağım ben buraya? Bir tane f koyacağım. Dışarıdan verdiğim aslında bir kuvvet değerim olacak benim. <clears throat> Ve benim ifadelerim neyle yazılacak? With diyorum şuraya. Bir x sıfırım var. Şöyle. Bir de x dot sıfırım var. V0 verdiğim değerde. Şimdi bakın, gideyim. Ben bu sistemin aslında sol tarafını daha önceki sistemde modellemiştim, değil mi? Ben buradan ne bulmuştum? X dot dot'ı aslında ne yapmıştım? Centered difference'la, yani aslında merkezi fark denklemleriyle ifade etmiştim. X dot'ı da ettim, x'i de ettim. Sadece benim bu sistemde eklemem gereken şey ne? Bir tane f değeri. O yüzden bakın, burayı ben gidiyorum. Otomatik olarak ne yazacağım biliyor musunuz? We have diyorum burada. Gidip x t artı 1 değişkenim. Yanında bir önceki formda çıkardığım değişken değerim 1 bölü dt'nin karesi artı 3 bölü 2 çarpı dt yazıyorum. <clears throat> Şuraya geliyorum, artı diyorum. Bir xt değerim var burada. Bu xt değerimde ne vardı? 2 eksi 2 bölü dt'nin karesi olacak. Şöyle artı diyorum burada. Bir x t eksi 1 değerim vardı. Ve bunun yanında da arkadaşlar ne vardı? 1 bölü <clears throat> dt'nin karesi eksi 3 bölü 2 çarpı dt vardı. Şimdi bunun yanında ben ne yazacağım arkadaşlar artık? Bir f t değerimi buraya koyacağım. <clears throat> Bakın, bu denklemi tamamen nereden elde ettim? Bir önceki formda çıkardığım aslında değerlerle elde ettim.
O yüzden geliyorum şimdi şuraya. Eğer ki ben bu denklemi toplarsam xt artı 1 etrafında xt artı 1 eşittir işte bir constant çarpı aslında xt, bir constant çarpı xt eksi 1, bir de bir constant çarpı ft olarak toplamak istersem gideceğim ben şuraya bir ne yazayım? Şöyle fx future yazayım. <clears throat> Şuraya gideyim. Fx now yazayım. Şuraya gideyim. Bir fx pre değerini yazayım. <clears throat> Eğer ki bu iki ifadeyi karşıya atarsam arkadaşlar ve fx future'a bölersem benim sistemimin denklemi neye dönüşecek biliyor musunuz şu anda? Şuna dönüşecek. X t artı 1 eşittir. Burada bir parantez içerisinde bakın bir x t değerim vardı. Fx ne olacak burada? Bir now değerim olacak. Artı x t eksi 1 çarpı fx pre değerim olacak. Burada neyim olacak bir? 1 bölü, bakın şu ifadeyi ben buraya koyacağım. Fx future artı bir de burada ne olacak? F t değerim olacak. 1 bölü fx future değerim olacak arkadaşlar. Yani benim aslında son formda elde ettiğim denklemim, ayrık denklemim aslında bu forma gelmiş olacak. Şimdi bakın bu denklemi ben o zaman uyguladığımda aslında benim MATLAB'deki o fonksiyonum vardı ya, o fonksiyonun aynısını ben bunu uyguladığımda aslında herhangi bir ft değeri için sistemin ne response vereceğini de aslında ben burada direkt otomatik olarak çıkarabileceğim. <clears throat> O yüzden bakın geliyorum. Şu denklemi uygulamak için MATLAB'e şu benim Ver 6 MCK Sec Order sistemim vardı ya, bunu alıyorum, kopyalıyorum. Şöyle bir Ver 7 yazıyorum buraya. Ver 7 yazıyorum. Şuraya da input yazıyorum. Ve sistemin aynısını aslında çalıştıracağım burada. Herhangi bir şey yapmayacağım. Şimdilik bu Continuous System Solution var ya, bunu artık bir bypass ediyorum. Bunu da gerçi yapabiliriz kanıtlamak için artık, ama artık buna ihtiyacımız yok arkadaşlar. Yani biz bir herhangi bir fs verdiğimizde, bir sinusoidal input verdiğimizde de aslında buradan bu değerleri gösterebiliriz. Ama ben artık ne yapacağım? Direkt solver'ımın aslında çalıştığını bildiğim için direkt f değerleriyle bunu denemeye çalışacağım. Şimdi Central Difference'da tek fark ne olacak burada arkadaşlar? Şu XTC'nin yanında artık benim de neyim olacak? Bir F matrisim olacak ve zeros diyeceğim ona da. Length of loop diyeceğim. Virgül 1 diyeceğim. Ve bu F matrisimi aslında yaratacağım. Şimdi bakın bu 0'a 0'lık bir değerle aslında benim için yaratılıyor. <clears throat> Eğer ki ben buna sabit bir constant bir değer vereceksem şöyle bir ones diyorum buraya. Birlik değerlerden oluşturuyorum bunu. Ve 10'luk yani 10 Newton'luk aslında bir kuvvet uygulayayım bu sisteme ben zaman boyunca.
Eğer ki ben bunu uygularsam bu sisteme F eşittir 10 Newton'luk değerle benim döngüm boyunca 5 saniye boyunca bunun üzerinde 10 Newton'luk bir kuvvet olacak. Şimdi bu denklemlerde herhangi bir şey değişiyor mu? Burada değişmiyor. Bakın bu formu da tekrardan söylüyorum. Bu MCK Second Order Mod System Model diyorum ya ben burada. With diyorum burada. Force input diyeyim ben buna. Çünkü bu denklemde herhangi bir şey değişmiyor. Bu kodun içinde de değişmiyor. Değişen kısımlar aslında burada sadece bir F kuvveti olacak. Ve bakın burada benim ifadem zaten hazır olarak var. Yanına ben bu sefer bunu ne yazacağım? Bir F I değerini buraya koyacağım. <clears throat> Koyduktan sonra da arkadaşlar ne yapacağım burada? Benim sisteme verdiğim response değerim burada ne olacak? Fx füte bölünmüş olacak. Şuraya geliyorum artık. Şöyle bir figür yazıyorum. Artık legend'ımı ben burada yazmayacağım. Sadece centered'ım olacak. Bu sistemi bir simüle etmeye çalışacağım şimdi. Şimdi bunu çalıştırdığımda 10 değerinde bir kuvvet uyguladığımda x0'yu bulamadığını söyledi bana. Bakıyoruz hemen ona. X0'yu neden bulamadı? Çünkü değerlerini biz burada vermemişiz. X0'yu tabii şurada verdiğimiz için initial value'ları şu anda tanımlamadı bunu. Şöyle geliyorum buraya. Bunu alıyorum. Yorum satırından çıkarıyorum. Şöyle. Şimdi tekrardan çalıştırdığımda ben bunu şu şekilde çalıştırdığımda 5'in değerinin üstüne çıkıp aşağıya doğru iniyor. Şimdi biraz bunu aslında biraz büyütelim. Yani bunu 5 değil de mesela 10 saniye yapalım. Final time'ını ve çalıştıralım. Çalıştırma ne yapıyor? 5 değerinden başlayıp yine 5'e gidiyor bakın burada. O yüzden bakın şuraya bir de şey yapayım ben. Xlim yazayım. Ne olsun? T, Y, T, F olsun bu. Ne kadar iterasyon yapıyorsam Y lim yazayım burada. Y lim de mesela sallıyorum 0 ile 10 aralığında olsun. Tekrardan çalıştırıyorum bunu. Şimdi bunu çalıştırdığımda arkadaşlar bana ne veriyor? Bir de grid on yapalım buraya. <clears throat> Bana bu sistem ne sonuç veriyor? Şu anda 5 değerinden başlayıp 5'e doğru giden bir sistem değerine oturuyor. Bunun oturma sebebi ne aslında 5'e? Bizim burada bakın K değerimiz neydi? 2 idi. Yani bizim sistemimizde bu MCK sisteminde bakın x dot dot eşittir x dot dot artı 3x dot artı 2x ya burada k'nın değeri 2 olduğu için 10 bölü 2 değerine oturuyor. Çünkü buradaki dinamik aslında tamamen sönümlenmiş oluyor. Eğer ki ben burada bakın şöyle yapıyorum. Mesela şu force değerini 15 yaparsam ben bu sefer 7,5 değerine aslında bu sistem oturacak. Bakın yukarı doğru çıkıp gidiyor. Eğer ki ben burayı 4 yaparsam bu sistem aşağıya doğru inecek ama belli bir değerde duracak. 2 değerinde duracak. K değerimiz bizim 2 olduğu için.
Çünkü steady state'te sadece ne kalıyordu? Spring coefficient kalıyordu. <clears throat> Şimdi bakın. Ben burada bunu verdim. Bu gerçekten ifade olarak çalıştı. Eğer ki ben buraya bir sinüzoidal bir sistem response'ı verirsem ki onu ben nasıl gösterebilirim? Sallıyorum 5 artı sinüs burada 2 çarpı pi çarpı f çarpı t gibi bir değişkenim olsun. T değişkenim zaten yukarıdan geliyor, zaman değişkenim. <clears throat> Eğer ben bunu alırsam buraya, şöyle bir yorum satırını alayım. Bunu alırsam ve f'e de sallıyorum burada 1 saniyelik bir periyot tanımlarsam, bu sistemi tekrardan çalıştırırsam burada bakın sinüzoid olarak ne yapıyor? Aşağıya doğru gidiyor. Burada salınmaya devam ediyor. Şimdi salınma periyodunu ben birazcık daha arttırayım burada. Şunu 10 yapalım. <clears throat> Şunu 5 yapalım. Yani değerleri aslında biraz büyütüyorum ki görünür hale gelsin. Bakın bu sefer ne yapıyor? 5'in etrafında salınarak aslında kendi işlemlerine devam ediyor arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten sistem simülasyonun içerisinde doğru bir şekilde çalışabiliyor. Şimdi tabi bu bizim bir sonucumuz aslında. O yüzden bakın bu sinüzoidal response için kullandığım ifadeydi. Bu da 4 değerinde verilmiş aslında sistemin ifadesiydi. Şöyle aşağıya doğru inip giden. Şimdi bakın ben bu yukarıdaki sistemi eğer ki continuous hale getirmek istersem, yani şuradaki ifadenin XS ifadesi var ya benim burada. Bu XS ifadesinin içerisine eğer ki ben bir force input koymak istersem ben ne yapacağım? Benim yine gidip bu denklemleri toplamayıp aslında ne yapmam gerekiyor? İfade etmem gerekiyor arkadaşlar. Nereden ifade etmem gerekiyor aslında? Bakın şurada bir Laplace domainini alıyordum ya. Bu sefer bu eşittir 0 olan ifade bu sefer benim için ne olacak? Fs'e eşit olacak aslında. O yüzden şu denklemin aslında şu kısmını alıyorum. Şöyle. Her zamanki gibi bütün şeyi almaya çalıştığı için burada <clears throat> sorun oluyor. Şöyle yapalım. Bu denklemi tamamen alayım ben buradan. Şuraya yazayım. XS'in içerisinde. Şöyle geliyorum burada. Denklemde. Hatta onun da rengini değiştirmeden şöyle yapayım. Benim ifadelerimin içerisinde bir XS vardı. XS'in içerisinde bir S kare artı 3S artı 2 vardı. Bunun yanında bir x 0 s artı 3 vardı. Bir de x dot 0 değerim vardı. Bunlar neye eşit olacak? Fs değerine eşit olacak arkadaşlar. Şimdi denklemi kontrol etmek adına sadece bakacağım burada. 3s kare eksi x0 s artı 3 x dot 0.
Çünkü bakın dikkat edin burada. Sistemin içerisindeki response'da bu 0 ya. Laplace domainini aldığımda F0 değerini aslında burada vermiş oluyorum. <clears throat> Şimdi benim buradan XS'i çekmem gerekirse ben ne yapacağım arkadaşlar? Sistemin içerisindeki denklemlerde. Onu da siyahla devam edeyim şöyle aşağıya. Geliyorum şöyle. Şuradan bu ifadeleri karşıya atıyorum ve şuna bölüyorum. Yani XS eşittir. Benim ifademin içerisinde şöyle bir Fs değerim olacak. Artı x dot 0 değerim olacak. Artı bir x dot x0 s artı 3 değerim olacak. Bir de s kare artı 3s artı 2 değerim olacak. Herhangi bir input girişi için bu sisteme arkadaşlar. Şimdi burada fs'e ben ne koyabilirim? Eğer ki ben fs'e, yani ft değerim benim burada sabit bir dörtlük bir unit step'lik bir sinyalse, aslında sabit bir değerse bunun değeri 4 bölü s oluyor arkadaşlar. Nereden ben biliyorum bunu? Laplace transformundan biliyorum aslında bunu. O yüzden bakın denklemi şu şekilde eğer ben modellersem burada. Yani fs'in içerisine şuraya da geleyim bir artı diyeyim, fs diyeyim. Fs'i de burada nasıl tanımlayayım? 4 bölü s olarak tanımlayayım. 4 bölü s olarak tanımladığımda ne yapması gerekiyor? 2 değerini aslında bu sistemin oturması gerekiyor. Sadece şu kısmı çalıştırırsam arkadaşlar, 5'e 2'lik sistemin içerisinde. Bakın ne yapıyor? 5, tabi bunu 5 saniye yapmayalım artık. Ne yapalım? Şöyle bir 10 saniye yapalım. Şöyle. Bakın ne yapıyor? <clears throat> Yukarıdan aşağıya doğru 2 değerine doğru iniyor. Aynı şekilde aşağıda bakın. Şu initial condition'ları şöyle bıraktım. Bakın burada f'in değeri ne? 4 çarpı once bilmem ne bilmem ne length of loop virgül 1 gibi bir değere ulaşıyor burada. Bunun içine figür yazmak yerine artık arkadaşlar ne yapalım? X'lim y'limi zaten aşağıda veriyoruz. Gridon'u da zaten yukarıda veriyoruz. Aynı şekilde gidelim. Şuraya real yazalım. Ve bu sistemi çalıştıralım. İki sistemin aslında karşılaştırmasını yapıyorum şu anda. Bakın iki sistemin hold on yazmadığımız için tabii tek sistem gösterdim burada. Hold on diyorum burada. Hold on dediğimde arkadaşlar bakın ne yaptı? Sistem yukarıdan aşağıya doğru gitti. Aralarında çok küçük bir fark var ama çok küçük bir fark bakın arkadaşlar. Burada. Tabi görünmüyor bile. Çok yakınlaşmam gerekiyor. İki sistemin de aynı olduğunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi ben bunun farkını nasıl arttırabilirim? Örnekleme periyodumu 0.1'e düşürüyorum arkadaşlar.
Şimdi 0.1'e düştüğümde bakın örnekleme periyodum düştüğü için bir sinyal formu bakın burada ne yapıyor? Tık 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 yavaş yavaş iniyor. Belli bir sabit bir steady state condition'a geldiğinde artık arasındaki hata değeri kalmıyor. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Eğer bizim örnekleme periyodumuz düşerse bakın transient, yani geçici cevaptaki aslında bizim verdiğimiz fonksiyon değerlerini çok iyi bir şekilde yakalayamayacağımızı gösteriyor aslında. Bunun en temel sebebi ne? Bizim sistemimizin örneklemesi bu continuous time'ın aslında cevabına yetişemiyor demek oluyor burada. Bu da bizim için aslında burada sorun yaratıyor arkadaşlar. Ancak biz şunu biliyoruz ki gerçek zamanlı sistemlerde zaten pek çok işlemi bir mikro işlemcinin içinde yaptığımız için ve bizim bilgisayarlarımız kadar hızlı çalışamadığı için bu sistemler. Ki düşünün, sensör ölçümü alıyorsunuz, sistemi modelliyorsunuz, sistemi kuruyorsunuz, aktüatörü aslında kontrol input'u veriyorsunuz. Emin olun ki zaten buradaki değerler işte 10 milisaniyede, 20 milisaniyede tamamlamanız gerçekten zor. Gerçekten PLC gibi ya da atıyorum çok advanced gerçekten tool'lar, yani çok paralı aslında ekipmanlar kullanarak yaptığınızda bunları 1 milisaniyenin altına düşürebiliyorsunuz. O yüzden burada 0.1'de bile aslında böyle bir performans yakalamak bizim için çok önemli. Çünkü hem bu sistemi gerçekten ucuza, yani cost efficiency diyorlar ya, o şekilde biz bu sistemi tamamlayabiliriz. Hem de gerçekten bakın biz buna kontrolcü sinyali verdiğimizde bu sistem aşağı yukarı zaten bunu takip ettiğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Matlab kısmı ile alakalı anlatacağım şeyler aslında bunlardı. Ne yapacağım bir sonraki derste aslında gideceğim. Bunu Python'da aslında ben nasıl gerçekleştirebilirim? Python'da bu kodu ben F'in girişini, input'unu aslında nasıl ayarlayabilirim? Onu size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.